Baş Gözlemci kanalından herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Spor Toto Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun yirmi üçüncü haftasında yirmi üç Ocak Pazar günü saat on üç otuzda oynanacak olan Kasımpaşa Kayserispor maçının öncesinde her iki takımın şu ana kadar ortaya koymuş olduğu sezon istatistiklerini ve bazı oyuncuların da bireysel performanslarını değerlendireceğim. İlk olarak puan durumuyla başlayacağız. Daha sonra da iki takımın sezon istatistiklerine bakacağız ve videonun son kısmında da bazı oyuncuların performanslarını bir kıyaslayacağız. İlk olarak puan durumuna bakıyoruz. Puan durumu ekranlarınızda. Kayserispor'u kırmızı boyayla, Kasımpaşa'yı mavi boyayla belirttim. Kasımpaşa takımı şu anda ligde on beşinci sırada yer alıyor. yirmi iki maç, altı galibiyet, altı beraberlik ve on mağlubiyetleri var. yirmi yedi gol atıp otuz gol yemiş durumdalar ve yirmi dört puana sahipler. bir virgül sıfır dokuzluk bir maç başı puan ortalaması yakalamış durumdalar. Kayserispor'a bakacak olursak ligde dokuzuncu sıradalar otuz bir puanla. yirmi iki maç, sekiz galibiyet, yedi beraberlik ve yedi de mağlubiyetleri bulunuyor. otuz gol atıp yirmi dokuz tane de gol yemiş durumdalar. Maç başına bir virgül kırk birlik bir e, puan ortalaması yakalamış durumdalar. İki takım da ligin ikinci devresine gerçekten iyi başladı. Kasımpaşa takımı üçte üç yaparak başladı ve e, en sonunda biliyorsunuz Galatasaray'ı e, Arena'da, Türk Telekom Arena'da üç bir mağlup etmeyi başardılar. E, Kayserispor'da son üç maçta iki galibiyet ve bir mağ-, e, iki galibiyet ve bir beraberlik almış durumda. İki takımın da e, ikinci yarı itibariyle iyi başladığını söyleyebiliriz. Puan durumunu bu şekilde bir irdelemiş olduk. İki takım arasında şu anda yedi puanlık bir fark bulunuyor. yedi puanla Kayserispor önde. Şimdi Kasımpaşa'nın iç saha performansına bakacağız. Daha sonra Kayserispor'un bir dış saha performansına bakacağız. Ee, Kasımpaşa şu ana kadar iç sahada, e, dört galibiyet almış durumda. Aynı zamanda üç beraberlik ve, e, beş de mağlubiyet almış durumda. Şöyle yanlış olmasın sayacak olursak Sivasspor, Fatih Karagümrük, Göztepe ve Trabzonspor maçları. Özür diliyorum, dört mağlubiyet, dört galibiyet, dört mağlubiyet ve üç de beraberlik almış durumdalar. E, kazandığı maçlara bakacak olursak, e, Giresunspor, Yeni Malatyaspor, Altay ve Hatayspor maçlarını galibiyetle kapattılar. İç sahada mağlup oldukları maçlara bakacak olursak Trabzonspor, Göztepe, Fatih Karagümrük ve Sivasspor maçlarında da mağlubiyetle sahadan ayrılmışlar. Galatasaray, Konyaspor ve Beşiktaş maçlarında da sahadan beraberlikle, e, ayrılmışlar. Gol yemedikleri maçlara bakacak olursak, e, Giresunspor maçında, Yeni Malatyaspor maçında ve Altay maçında kalelerini gole kapatmışlar.
E, gol atamadıkları e, maçlara bakacak olursak da e, Trabzonspor'da Trabzonspor maçında bir gol atamadıklarını görüyoruz. Onun dışında iç sahada bütün maçlarda gol bulmuşlar. İç sahada gerçekten etkin bir, en azından gol konusunda etkin bir takım Kasımpaşa. Tabi dengeli bir istatistik var. Özellikle de e, ligin ilk devresinin son haftasında Altay maçı galibiyeti ve daha sonra e, ligin bu ikinci yarısındaki üç maçlık galibiyetle birlikte Kasımpaşa'nın iyi bir başlangıcı var gerçekten de. E, bu şekilde Kasımpaşa takımının bir iç saha performansını irdelemiş olduk. Şimdi bir de Kayserispor'a bakalım. Kayserispor'un da dış saha performansına bir göz atalım. Bakalım Kayserispor dış sahada nasıl bir performans sergiliyor. E, Kayseri takımının dış sahada sadece bir galibiyeti bulunuyor. Gerçekten dış sahada iyi bir istatistiğe sahip değiller. Tek galibiyetleri Başakşehir'e karşı bir sıfırlık. Ee, onun dışında bakıldığında üç tane beraberlik almışlar. Ee, Kayserispor takımı Giresunspor, e, Yeni Malatyaspor ve Adana Demirspor'a karşı beraberlikleri var. Onun dışında geri, geriye kalan maçlarda ise mağlubiyetleri göze çarpıyor. E, deplasmanda gerçekten iyi performans göstermeyen takımlardan biri Kayserispor. E, genel olarak baktığımızda mesela gol atamadıkları maçlara bir bakalım dış sahada. Altay maçında, e, Konyaspor maçında ve Çaykur Rizespor maçlarında e, gol atamamışlar. Bir de buna e, şöyle baktığımızda tekrar sayacak olursak Altay, Konyaspor ve Çaykur Rizespor maçları üç maç gol atamamışlar. E, onun dışında diğer maçların hepsinde e, gör-, gördüğümüz üzere gol atmayı başarmışlar. E, deplasmanda gol yemedikleri maç ise bulunmuyor Kayserispor'un. Yani bu kendileri açısından iyi bir istatistik değil gerçekten. En farklı mağlubiyetleri de görüldüğü üzere altı üçlük bir Alanya maçı var. üç sıfırlık bir Altay maçları var. Ee, gerçekten belki de deplasman performansı konusunda ligin en kötü takımlarından biri olabilir Kayserispor. Ee, Kayserispor'un da bu şekilde bir dış saha performansını görmüş olduk. Şimdi e, iki takımın e, X G gol beklentilerine ve diğer istatistiklerine bakacağız. Kasımpaşa ile başlıyoruz ilk olarak. E, Kasımpaşa iç sahada home olarak yazan kısım bir altmış ikilik bir gol beklentileri var. X G gol beklentileri. E, iç sahada maç başı şut ortalamaları on iki virgül seksen iki. Kaleye bulan şut sayıları beş virgül seksen iki olarak gerçekleşmiş. E, maç başı fauller on üç virgül sıfır dokuz ortalama sezon ortalaması. Ortalama toplu oynamada yüzde elli bir olarak gerçekleşmiş. Gol beklentisi ortalaması iyi diyebiliriz Kasımpaşa açısından. İç saha açısından en azından bir altmış iki fena değil. Ee, onun dışında toplu oynama yüzdeleri dengeli. Yani normal bir toplu oynama yüzdeleri var. Çok yüksek bir sayı değil açıkçası iç saha konusunda. yüzde elli birlik bir oran var. Onun dışında maç başı şut ortalaması on iki virgül seksen iki olarak gerçekleşmiş. En azından göze çarpan taraf e, bu şekilde diyebiliriz. Kasımpaşa takımın iç sahadaki bu istatistiklerini değerlendirdik. Şimdi bir Kayserispor tarafına bakalım. Kayserispor bakalım dış sahada nasıl bir istatistiğe sahip. Gol beklentisi konusunda düşük bir istatistiğe sahip Kayserispor. Away yani deplasman sıfır virgül doksan üç. Yani birin altına düşmüş, gerçekten çok düşük.
Ee, diğer istatistiklere bakacak olursak dış saha maç başı şut ortalaması sekiz virgül yirmi yedi, sekiz virgül yirmi yedi. Kaleye bulan şutlar dört virgül altmış dört olarak gerçekleşmiş. E, maç başı faul ortalamaları on bir virgül elli beş. Ortalama topla oynama yüzdeleri dış sahada yüzde kırk beş olarak gerçekleşmiş. Gerçekten dış sahada zaten az önce skorlara da baktık. Ya burada gol beklentisi ve diğer istatistiklere de yansımış. Çok düşük, gerçekten de düşük yani. Toplu oynama yüzdesi öyle, gol beklentisi öyle, maç başı şut sayısı öyle. Kayserispor'un en azından dış sahada biraz kötü bir performansı olduğunu e, görüyoruz. E, bu şekilde Kayserispor'un da gol beklentisi ve diğer istatistiklerine de bir dış sahada bakmış olduk. Şimdi oyuncu bazında bazı istatistiklere bakacağız. İki takımdan bazı oyuncuları bir kıyaslayacağız. E, Kasımpaşa'dan Ryan Donk'u, Kayserispor'dan da Uğur Demirok'u bir kıyaslayacağız. Savunma oyuncularını kıyaslayacağız. İlk olarak Donk'tan başlıyoruz. Ee, savunma konusunda Donk otuz dokuz top uzaklaştırması, dört şut engellemesi ve on altı pas arası yapmış. E, top kapma yüzdesine baktığımızda altmış altı virgül yedilik bir başarı oranı var. İkili mücadele elli yedi virgül dört, hava toplarında da altmış dört buçukluk bir e, başarı oranı yakalamış Ryan Donk. E, bu sezon şu ana kadar iki gol ve bir de asisti bulunuyor Ryan Donk'un. Top kapma oranı gayet iyi. Hava topları gayet iyi bir savunma oyuncusuna göre. İkili mücadele oranı da fena değil gerçekten. E, Donk zaten gerçekten başarılı bir oyuncu. Galatasaray'da da forma giymişti. Gerçekten başarılı bir oyuncu Donk. Ee, Uğur Demirok'a şimdi bakalım. Bir kıyaslayalım bakalım performanslarını. Uğur Demirok'un da en azından bir performansını bir görelim. Uğur Demirok altmış top uzaklaştırması, altı şut engellemesi ve dört pas arası bulunuyor ee, bu sezon. Top kapma konusunda yüzde altmış üç virgül altılık bir oranı var. İkili mücadeleler altmış bir neredeyse yüzde altmış birlik bir başarı oranı var. Hava toplarında da yüzde altmışlık bir başarı oranı yakalamış. E, top kapma konusunda Donk'un yüzde üçlük bir önde olduğunu görüyoruz Uğur'a göre. Uğur'un ikili mücadeleleri daha yüksek Donk'a göre. yüzde dörtlük bir fark var neredeyse. altmış bire elli yedi şeklinde. Hava toplarında Donk'un yine aynı şekilde bir üstünlüğü var. Yüzde e, bakıldığında altmış dörde altmış şeklinde. Onun dışında top uzaklaştırmada e, Uğur'un biraz daha iyi olduğunu en azından görüyoruz ama şut engelleme ve pas arasında Donk biraz daha öndeydi. İki oyuncunun öne çıktığı konular var ama mesela Ryan Donk sanki bir tık daha Uğur'a göre en azından savunma konusunda biraz daha istatistiksel bakımda daha iyi gibi gözüküyor. En azından ben bu şekilde değerlendirdim. E, bu iki oyuncunun istatistiklerini bir e, kıyaslamış olduk. Şimdi diğer iki oyuncuya bakacağız. İki takımdan orta saha oyuncularını bir irdeleyelim. E, Olivier Kemen ve Haris Hajradinovic. Olivier Kemen Kayserispor, Haris Hajradinovic Kasımpaşa. Olivier Kemen bu sezon on altı maçta forma giydi. Onun da ilk on bir olarak başladı. Hajradinovic yirmi bir maçta forma giydi. on yedisi ilk on bir.
Olivier Kemen'in hiçbir şekilde gol ve asist katkısı bulunmuyor Kayserispor adına. Hajradinovic'in ise Kasımpaşa adına bir gol bir asisti bulunuyor. Sağ tarafa, yani üst tarafta per doksan minus, yani maç başı gol ve asist katkılarına bakacak olursak Kemen'in zaten e, gol ve asist katkısı bulunmadığı için aslında bu, bu kısma es geçiyoruz en azından Kemen açısından. E, Hajradinovic'in ise gol artı asist katkısı çok düşük olmakla birlikte sıfır nokta on iki olarak gerçekleşmiş. E, gerçekten e, iki takımın aslında bu orta saha oyuncularının, yaratıcı orta saha oyuncularının aslında çok iyi bir istatistiğe sahip olduğunu söyleyemeyiz gerçekten. E, bu gerçekten burada performanslarına da en azından bir şekilde yansımış durumda. Şimdi diğer bir istatistiğe bakacağız. E, iki oyuncunun bir pas istatistiklerini en azından bir görelim. İlk olarak Hajradinovic'in bir pas istatistiklerine bakalım Kasımpaşa'da. E, genel pas ortalaması yüzdelik olarak yetmiş sekiz virgül yedi. Toplam yedi yüz kırk üç pas, beş yüz seksen beşi isabetli. kırk üç e, pas yapıyor maç başına. E, kırk üçlük bir pas sayısıyla oynuyor. Uzun pas ortalaması gayet yüksek. altmış dokuz virgül dört gibi iyi bir ortalamaya sahip Hajradinovic. E, bölgelere göre pas isabetine baktığımız zaman e, kendi yarı sahasında yüzde seksen iki neredeyse, altmış dokuz virgül sekizde rakip yarı sahada bir pas ortalaması tutturmuş durumda e, Hajradinovic. E, pas ortalaması, yani genel pas ortalaması yüzdelik olarak kötü değil. Ama yüzde seksenin çık-, üstüne çıkmasını beklerdim ben Hajradinovic açısından en azından. Ama uzun pas ortalaması gerçekten e, yüksek bir uzun pas ortalaması var bir orta saha oyuncusuna göre gerçekten. Rakip yarı sahada bence düşük bir pas ortalaması var. Kendi yarı sahasında normal diyebileceğim bir pas ortalaması bulunuyor yüzdesel anlamda. Şimdi bir de Olivier Kemen'e bakalım Kayserispor'da. Bir kıyaslayalım. Olivier Kemen yetmiş altı virgül iki genel pas başarı oranı, üç yüz yirmi üç pasın iki yüz kırk altısı isabetli. Maç başına şu an sezon ortalaması otuz iki virgül yedi. Maç başı pas sayısı en azından. Uzun paslarda da yüzde ellilik bir oran yakalamış oyuncu. Hajradinovic'in Kemen'e göre pas konusunda biraz daha üstün olduğunu sayısal bakımda da görüyoruz. Bölgelere göre pas isabeti Kemen altmış üç virgül üç rakip yarı sahada, kendi yarı sahasında doksan virgül dört. Rakip yarı sahada düşük bir ortalaması var oyuncunun gerçekten de. Ama kendi yarı sahasında doksan virgül dörtlük bir pas ortalaması yakalamış. Tabii Hajradinovic'in bu konuda önünde kendi yarı sahasında konusunda ama e, rakip yarı sahada Hajradinovic önünde oyuncunun. Yani genel olarak bir kıyas edecek olursa iki oyuncuyu Hajradinovic sanki biraz daha ağır basıyor. Hem gol artı asist konusunda hem de bence pas konusunda daha ciddi bir şekilde ağır basıyor. İki oyuncunun da bu şekilde bir istatistiklerini de kıyaslamış olduk. Videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş bulunuyoruz. Spor Toto Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun yirmi üçüncü haftasında yirmi üç Ocak Pazar günü saat on üç otuzda oynanacak olan Kasımpaşa Kayserispor maçının öncesinde her iki takımın hem takımsal bazda hem de oyuncu bazında sezon istatistiklerini değerlendirdik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dilerseniz videoyu beğenip alt kısma yorum da bırakabilirsiniz. Twitter adreslerinde gördüğünüz gibi ekranda videoları oralardan da paylaşıyorum. Dilerseniz takip de edebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.